Toplarım, toplarım dayı. Yabancı çıkar.
Senin avrat olmayla kalmaz.
Geçer.
Giydim beyazları, düştük yollara. Ya Rab nasip eyle cümle kullara. Hocam iyi günler.
İyi günler.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Maşallah, maşallah, maşallah. Ey maşallah, subhanallah.
Çediklerinizi indiriyor muyuz?
Evet. Kafanızı kaldırın.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber!
Tamam.
Ja, ja, ja.
Allah'ım. Sen bana da bunu ihsan ettin.
İhsan ettin.
Ve ben de hoşluğunu kazanmak için işte geldim Allah'ım.
Ve ben de hoşluğunu kazanmak için İşte geldim Allah'ım.
O halde ne olursun günahlarımı bağışla.
O halde ne olursun günahlarımı Bağışla.
Bana merhamet et.
Bana merhamet et.
Afiyet ver.
Afiyet ver.
Günahlarımı affet Allah'ım.
Günahlarımı Affet Allah'ım.
Çünkü senin her şeye gücün yeter Allah'ım.
Çünkü senin her şeye Gücün yeter Allah'ım.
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 Ben senin kulunum.
Ben senin kulunum.
Ve ziyaretçinim.
Ve ziyaretçinim.
Her ziyaretçinin,
Her ziyaretçinin, ziyaret edilenin üzerinde Hakkı vardır.
ziyaret edilenin üzerinde hakkı vardır. Sen ise Allah'ım ziyaret edilenlerin
Sen ise Allah'ım ziyaret edilenlerin En hayırlısısın.
en hayırlısısın. O halde senden günahlarımı
O halde senden günahlarımı bağışlamanı, bana acımanı ve beni cehennem ateşinden azat etmeni Niyaz ediyorum Allah'ım.
bağışlamanı, bana acımanı ve beni cehennem ateşinden azat etmeni niyaz ediyorum Allah'ım. Allah'ım.
Allah'ım.
Senden af, iffet, sağlık, sıhhat, dünya, ahiret işlerinde devamlı yardımın ile cenneti kazanmayı,
Senden af, iffet, sağlık, sıhhat, dünya, ahiret işlerinde devamlı yardımın ile cenneti kazanmayı, cehennemden ise kurtulmayı Niyaz ediyorum.
cehennemden ise kurtulmayı niyaz ediyorum. Ey Rabbimiz!
Ey Rabbimiz!
Bize dünyada iyilik,
Bize dünyada iyilik, ahirette de İyilik ver.
ahirette de iyilik ver. Bizi cehennem azabından
Bizi cehennem azabından Koru.
koru. İyilerle birlikte
İyilerle birlikte Cennetine koy.
cennetine koy. Ey alemlerin
Ey alemlerin Rabbi olan Aziz çok bağışlayıcı Allah'ım, İşte geldik.
Rabbi olan Aziz ve çok bağışlayıcı Allah'ım, işte geldik, İşte Kabe'ndeyiz, İşte evindeyiz.
İşte Kabe'ndeyiz. İşte evindeyiz.
Ne olursun Allah'ım, Bizleri de anne Babalarımızı da
Ne olursun Allah'ım. Bizleri de Amin amin ya Rabbi.
Amin. Ümmeti Muhammed'i de affeyle Allah'ım. Bağışla Allah'ım. Amin. Amin. Haseneten. Ve qina. Azaben nar.
Azaben nar.
Rabbena fir.
Rabbena fir.
Ve li valideyye.
Ve li valideyye.
Ve lil mu'minine.
Ve lil mu'minine.
Yevme yakumul hisab.
Yevme yakumul hisab.
Ve edkhilnel cennete. Ma'al ebrar.
Ma'al ebrar.
Ya Azizu.
Ya Azizu.
Ya Gaffar.
Ya Gaffar.
Ya Azizu.
Ya Azizu.
Ya Settar.
Ya Settar.
Ya Rabbel Alemin.
Ya Rabbel Alemin.
Amin.
Amin.
Allah'ım kabul eylesin.
Allah'ım kabul eylesin.
Tekrar tekrar bunu yapmayı nasip etsin.
Amin.
İlahi ya Rabbi tekrar tekrar bize hac
Sağa doğru.
Sa'i yapmayı nasip etsin.
Amin.